Ne yazık ki katliamın 46. yılındayız. Faillerin halen bulunmadığı bir katliamdan bahsediyoruz. İçimizde dinmeyen bir acıdır Maraş, yarası kapanmayan bir acıdır Maraş bizim için. Tabii ki bizler her yıl olduğu gibi bu yılda valilikle ilgili bir görüşme gerçekleştirdik. Anmanın daha kitlesel bir katılım olması için başvurularımızı yaptık ama şu ana kadar daha bir netice alamadık. Katliama çok az bir zaman kalmasına rağmen Maraş Valiliğinden herhangi bir açıklama gelmedi. Bununla ilgili bir açıklama geldiği sürece bizler sizlere basın aracılığıyla açıklama yapacağız. Tabii ki beklenti Erenler Cemevi'nde tekrardan olması. Eğer yasaklama yapılırsa biz anmayı Erenler Cemevi'nde yapacağız. Ama bizler kapalı spor salonu talep ettik kendilerinden. Daha kitlesel bir katılım için. Onlar da bugün oldu. Bize dönüş sağlamadılar. İlerleyen günlere dönüş sağlarsa basın aracılığıyla biz de tüm halkımıza bunu deklare edeceğiz. Erenler Cemevi'nde tabii ki biz her yıl anıyoruz. Bugün de bu yılda büyük ihtimal orada olacak. 46. yılında dediğimiz gibi dinmeyen bir acı ve yaradır bizim için Maraş. Tüm duyarlı çevre dostlarımızı, çevredeki tüm duyarlı dostlarımızı, Alevi kurumlarımızı, sivil toplum kuruluşlarını ve siyasi parti temsilcilerini 46. yılında Maraş'a bekliyoruz, anmaya bekliyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki çevremizde çok olumsuz sonuçlarla, olumsuz şeyler meydana geliyor. Alevilerle ilgili tekrardan bu yüzyılda katliamlar devam ediyor. Yanı başımızda Suriye'de neler oluyorla ilgili Alevi kurumları özellikle şu anda bir çalışma yürüttüler. Bununla ilgili paneller düzenliyoruz. Bizler de katılım sağlıyoruz. Bizler 19'unda Adana'da bir toplantı yapıp 20'sinde tekrar Erenler Cemevi'nde bir toplantı yapıp daha kitlesel bir katılımla ilgili hem kendi coğrafyamızda hem Suriye'de olan Alevi katliamı ile ilgili geniş kitlelere ulaşmaya çalışıyoruz. Siz değerli dostlarımız da 46. yılda Maraş anmasına bekliyoruz.
Biz aynı zamanda Maraş katliamı anmasından komitedeyiz. Bütün canları oraya bekliyoruz. Biz bu anmayı beraber yapmamız gerekiyor. Bu katliamı lanetlememiz gerekiyor. Tek AKD pazar şubesi olan çevresiyle olmuyor. Herkes katılım sağlasın lütfen. Oradaki canlarımızı yalnız bırakmayalım. Orada bir arada olalım, canlı olalım, güçlü olalım. Sizler hepinizi bekliyoruz saygılarla, sevgilerle.
21 Aralık'ta her senede olduğu gibi bu senede Erenler Cemevi'nde Maraş katliamını anacağız. Biz bu Maraş katliamını bir unsuruyuz. Burada yaşayan bizim babalarımız, dedelerimiz bunu yaşayan bir kesim burada. Bunu unutturmamak için, unutmamak için tüm canlarımızı 21 Aralık'taki Erenler Cemevi'nde yapılacak olan anma törenine davet ediyoruz. Maraş'ı unutmayacağız, unutturmayacağız.